Haftada kaç gün ders alacaksın? Kaç saat ders alacaksın? E, parayı nereden buldun? E, ondan sonra neden bu okul? Kimle bu hangi firma aracılığıyla bu okulu buldun?
Şimdi burada nasıl röportaj yapalım?
Baştan alabilir miyiz lütfen?
Alabilir. Böyle bir şey olursa <laughs> tabii ki hepinizi çekmek istiyorum.
<laughs> Düşünemiyorum şu anda.
Selamlar. Bugün yanımızda kim var? Onur'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Dil eğitimi için English Path Dil Okulu'nu tercih ettik. Peki English Path Dil Okulu'na on üzerinden puan verecek olsam puanım kaç olur?
on üzerinden on veriyorum. English Path gerçekten çok eee, çok iyi bir okul. Sizle ilgileniyorlar. Yani her probleminizle ilgileniyorlar. Öğretmenler çok iyi. İngiliz aksanı kullanıyorlar. Onları daha iyi anlıyorsun bu sefer. İngilizlerle de anlaşman daha rahat oluyor. İngiliz aksanına alışıyorsun. Eee, daha hızlı anlıyorsun. Daha iyi cevaplar verebiliyorsun. Size farklı bir seviyede İngilizce öğretiyorlar. Yani daha kolay kelimeler değil de daha zorlarını size öğretiyorlar. Eee, buraya uygun kelimeler. Ee, onun dışında ben kampüsten de çekmiyorum. Kampüs de çok güzel. Kampüste ulaşımlar da çok kolay. Zaten ulaşım çok kolay. Yani bir hat var. İstediğiniz her yere, her yerden her yere gidebiliyorsunuz. Yani bir trene biniyorsunuz, üç defa değiştiriyorsunuz belki aktarma olarak ama yani çok rahat şekilde bir saatte Londra'nın bir ucundan bir ucuna varabiliyorsunuz. Yani çok rahat, ulaşım da çok rahat. Her şey çok rahat. <laughs> Yani trafik daha denk gelmedim çok. Hiç trafiğe denk gelmedim. Yani onun dışında güzel yani her şey.
Ya mesela bizim serüvenimizde aslında arada bir konsolosluktan aranma gibi bir durumumuz da oldu.
Evet evet o beni çok tedirgin etti zaten. Şimdi soruyorum arkadaşıma, seni aradılar mı diyorum, yok. Buraya gelen arkadaşlara soruyorum, sizi aradılar mı? Herkes diyor yok ama beni aradılar. E, beni aradıklarında dedim ki bana kesin dedim vize vermeyecekler. Yani bunlar beni sorguluyorlar. Herhalde dedim tipimi vermediler. <laughs> Ondan sonraki süreçte işte bir kere de şirketi aradılar. Çünkü ben şirket sponsoruyla geldim buraya. Ee, yani vizem elime ulaşana kadar, pasaportum elime ulaşana kadar ben vizemin bana geldiğinden haberdar değildim. Gördüğümde zaten çok sevindim. Çok ee, mutlu oldum. Takla attım diyebilirim. <laughs>
Peki vize için aradıklarında ne sordular?
Çok şey. Yani bildiğiniz çapraz sorguya girdim o anda. Sanki F B I geldi, beni aldı, ben suçluyum. <laughs> Neden Londra? Nereye gidiyorsun? Neresine gidiyorsun? Hangi okul? Haftada kaç gün ders alacaksın? Kaç saat ders alacaksın? E, parayı nereden buldun? E, ondan sonra neden bu okul? Kimle bu hangi firma aracılığıyla bu okulu buldun? Yani çok soru. İnanılmaz soru sordular. Kaç paran var? E, nerede kalmayı düşünüyorsun?
Gibi birçok çapraz sorular. Ve bunları ani ani sordukları için de e, çok o anda heyecanlanıyorsunuz, şey oluyorsunuz, panik oluyorsunuz ama atlattık herhalde. <laughs> Atlattık. Burada olduğunuza göre atlattık yani çok panik yapmaya da gerek yok.
Peki bunları Türkçe mi soruyorlar, İngilizce mi?
Bir yere kadar Türkçe, bir yerden sonra biraz İngilizce devam, ede- devam edebilir miyiz diye söylediler işte. Sonra İngilizce olarak da şey sordular. İşte kaç kardeşin var, e, Türkiye'de ne iş yapıyorsun, işinden biraz bahseder misin? Ee, sonra neden yine aynı şekilde İngiltere'yi neden seçtin? Ee, geri döndüğünde ne yapacaksın? Falan gibi sorular soruyorlar. Yani onları çok iyi yanıtlamanıza gerek yok. Zaten burayı öğrenmeye geliyorsunuz. Ben de zaten birçok söylediği şeyi pek anlayamadığım için zaten işte anlamadım diye karşıladım. O da zaten tekrar tekrar şey yapmadı. E, sormadı. Daha sonrasında bir kere de şirketi aradılar. İşte onları gerçekten sizin yanınızda mı çalışıyor, neden gönderiyorsunuz falan gibi sorular sordular onlara da. Onun dışında bir problem olmadı. Şu anda da buradayız, evet. Bayağı çapraza aldılar beni.
Ama sonunda zaten.
Sonunda buradayız, evet. Yani mutluyuz, huzurluyuz. <laughs> Medeniyetin içindeyiz. <laughs> Yolda gidiyorum herkes hello falan. Ne bileyim garip oluyor.
Değil mi? İngilizler aslında gelmeden önce bize hep şey derler, işte burunları yukarıda, çok havalılar.
Yok, kesinlikle öyle değiller yani. Kesinlikle öyle değiller, evet. Yani biri otobüse biniyorsunuz mesela, biri size yanlışlıkla dokunuyor hemen işte bir özür diliyorlar falan. Kimse özür dilemekten çekinmiyor. Ee, herkes çok yardımsever. Herkes böyle birbirine işte bir yer verme, bir sıra verme, bir yardımseverlik hep bir söz konusu yani burada.
Ya ben mesela İngilizlerin gerçekten yardımsever olduğunu buraya geldiğimde buram buram hissettim. Çünkü kayboluyorsunuz, yol veriyorlar. Ee, işte aileler özellikle bize bunu hissettiren kısımdalar. Aile yanı konaklamayı tercih ettik.
Evet, aile yanı konaklama. Ben kaldığım yerden çok memnunum şu anda. E, normalde benim sadece kahvaltım var menümde. Yani biz ev sahibiyle o kadar iyi geçindik ki şu an ben öğle yemeğimi veriyor, akşam yemeğimi veriyor. Yani kıyafetlerimi yıkıyor.
Aynı şekilde benim de sadece kahvaltı. Ay sözünü kestim, özür dilerim. <laughs> Biraz araya girmiş gibi oldum. Ama gerçekten mesela ben sadece kahvaltı menüsü almama rağmen dün dedi ki ev sahibi bana, ben bugün balık yapacağım, altıda yiyeceğiz. Eğer evdeysen işte o vakitte evde olursan gel dedi, katıl dedi hani. Hiç şey yapmıyorlar, çok yardımseverler gerçekten.
Yani o şekilde. Kıyafetlerime kadar yıkıyor. Geçen gün odamı bile toplamış yani adam gelip. <laughs> Ee, o şekilde. Yani günüm, günümü soruyor nasıl geçtiğini. Gelip benimle pratik yapıyor. İşte mesela şey söyledi. İlk geldiğin günden şu anda da bir hafta içerisinde şu anki konuşman daha iyi. İlk geldiğin gün beni fazla anlamıyordun ama şu anda biz seninle sohbet edebilecek durumdayız gibi şeyler. Çünkü maruz yani İngilizceye burada.
Aslında birazcık böyle bir tutukluk oluyor Türkiye'den geldikten sonra. Hani, e, acaba İngilizce konuşabilecek miyim, ne olacak? Hani pratik yapmadığımız için sonra bir anda açılıyor. Çünkü İngilizce düşünmeye başladıkça biraz daha
Evet, biraz cesur olmak gerekiyor. Mesela ben ilk geldiğim günde havalimanından çıktıktan sonra bir saat sadece oturdum. Ne yapacağım, nasıl soracağım, nasıl gideceğim. Halbuki konuşabiliyordum yani. Sorsam sorsam sorabiliyordum yani aslında.
Ama işte cesaret edemedim. Sonra işte bir, bir an cesaretlendim, sordum. Yani bir buçuk saatlik yolu tek başıma gittim yani. Trenler değiştirdim, otobüsler değiştirdim. Sonuçta vardım. Her şey çok güzel oldu yani.
Doğru söylüyorsunuz. Aslında şöyle, Türkiye'deki kur dengelerini düşündüğümüz zaman her şey çok pahalı diye insanlar gözünde gerçekten büyütüyorlar. Ama mesela Türkiye ile kıyasladığımız zaman şampuanın bile ne kadar hani uygun olduğunu konuştuk az önce. Şimdi mesela şöyle düşünüyorum. Türkiye'de bir McDonald's menüsü ne kadar mesela?
Ben buraya gelmeden önce konsolosluğa gittiğim gün e, bir McDonald's'tan menü yedim. Double cheeseburger, bir tane kola ve bir tane orta boy patates yüz on sekiz lira verdim. Burada iki altmış sekize yiyorum bu menüyü. Yani bir altmış liraya falan geliyor herhalde. altmış altmış beş lira civarına geliyor. Yarı yarıya bence yani, yarı yarıya. Türkiye'ye göre kıyasla da çok e, ve daha lezzetli, daha güzel buranın e, McDonald's menüleri falan da. E,
Gerçekten çok şaşırtıcı. Ben de bunu hayretlerle izliyorum açıkçası. Çünkü Türkiye'de böyle bir şey aldığınız zaman hani insan bir çekiniyor. Hani ne bileyim, yani İngiltere'ye geleceksem her zaman şunu düşünüyorum. Eskiden böyle şeydi ya, yani yirmi dört lira oldu pound. Allah'ım ne yapacağım, nasıl olacak, nasıl ilerleyecek, işte ya bir su bile içsem o kadar pahalı ki nasıl geçineceğim burada gibi bir düşünce oluyor. İnsanlar, geçen bir öğrencimle konuşuyorum, diyor ki ben para biriktirdim <laughs> burada.
<laughs> Doğru, gerçekten öyle ya. Ben geldim geleli e, bir, bugün tam bir haftam oldu. Yani yüz elli pound harcamamışımdır herhalde yani. Ee, mesela kulübe gidiyorsunuz. Ee, yani alkol içen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, bir şey içmek zorunda değilsiniz bu arada. İçerseniz de biralar üç buçuk dört pound civarında.
Evet, iki buçuğa hatta ben içtim.
Evet yani ve çok çok güzel İngiliz
Güzeldi. İki buçuğa.
İki buçuğa.
çok güzel İngiliz biraları var.
Evet. İki buçuğa bira içebiliyorsunuz ve güzel bayağı. Çeşitleri de var, tatları. Böyle değişik değişik.
iki buçuk, üç buçuk pound, dört pound civarı biralar ve çok lezzetli biraları var İngilizlerin gerçekten. Ee, eğlence had safhada zaten burada. İnsanlar gerçekten çok sosyaller. Herkes eğlenebiliyor yani, çalışan, çalışmayan. Herkes çok sosyal. Yani çok güzel bir ülke yani bence.
Peki, bonus soru. Lemon Akademi'ye on üzerinden kaç puan veriyoruz?
On üzerinden yüz veriyorum. Kesinlikle yüz veriyorum. Hiç, gerçekten. Çok ilgililer. Ee, hiçbir soruya sıkılmadan cevap veriyorlar. Asla aklınızda soru işareti kalmıyor. İlgileniyorlar. Yani bir probleminiz olduğunda ulaşabiliyorsunuz. Hattınızdan e, banka kartınıza kadar her konuda size destek çıkıyorlar. Kalacağınız yere kadar her şey, her konuda. Yani kesinlikle her şeyi hak ediyorlar yani. Her şeyin en iyisini hak ettiklerini düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz gerçekten. Sayenizde buradayız. Hayallerimize kavuştuk. Kesinlikle hayal satmıyorlar. Kesinlikle bu da var. Mesela bazı, ben bundan önce birkaç okula daha başvurdum. Herkes işte diyor garanti gidersiniz, şöyle gidersiniz. Yani hiçbir şeyin garantisi yok bu dünyada. Ama Lemon Academy bu şekilde değil. Size bir oran belirliyorlar. Ee, sizin verdiğiniz E, cevaplara göre bir anket de yapıyorlar. Ankette verdiğiniz cevaplara göre bir oran. Yani bu gitmek isteyip istememek de size kalmış oluyor. Denemekte. Ama güvenebilirsiniz. Ben mesela oranım yüzde elli idi. Hiçbir inancım yoktu ama şu an buradayım mesela. Mülakatlara rağmen buradayım. <laughs> Mülakatlara rağmen buradayım. Yani konsolosluk beni esir aldı. Öyle söyleyebilirim. Ama her şeye rağmen buradayım. Çok mutluyum. Kesinlikle her şeyin en iyisini hak ediyorlar. beş üzerinden beş veriyorum. on üzerinden on. <laughs> Ne verebiliyorsam veriyorum ya şu an.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Siz de iyi ki buradasınız aslında. Harika. Peki İngiltere'ye on üzerinden puan verecek olsak puanımız ne olurdu?
on bir. <laughs> Mutlaka on bir yani. İngiltere gerçekten çok iyi. Hiç hayalim,
yirmi veren.
hiç hayalimde olmayan bir yerde. Şu an burada olmanın bir he- sevinci, heyecanı var. Sağ olsun Cemre arkadaşımız bize burayı çok çabuk adapte etti. Yani geldiğimden beri gezmediğim yer kalmadı.
Tabii Türklerle gezmeyi biz çok doğru bulmuyoruz ve onaylamıyoruz. Ama sizlerin fotoğraflarını takip ettiğim zaman gördüğüm bir şey var. Her Türk'e bir yabancı düşecek şekilde takılıyorsunuz.
Onur'la tek kaldığımızda, Onur'la tek başımıza kaldığımızda sadece İngilizce konuşuyoruz. Yani mesela sizin yanınıza gelirken de yolda yürürken sadece İngilizce konuştuk. Merak etmeyin yani. Yanıma geldiğinizde Türkçe konuşmuyorum, İngilizce konuşuyorum.
Zaten bir de şöyle bir şey var, hani mesela üç Türk'üz, bir tane Brezilya arkadaşımız var. Hani o bizi anlamadığı için mecbur zaten İngilizce konuşmak zorundayız. Yani konuşamayız zaten Türkçe. Hani hani Türklerle birlikte olsanız bile yani en az bir tane bile yanınızda yabancı birisi varsa konuşmak durumunda kalıyorsunuz ve bir şekilde geliştiriyorsunuz kendinizi.
Zaten olması gereken de bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, ne kadar çok zorlarsak o kadar çok gelişiyoruz aslında.
Kesinlikle öyle. Biz de kendi aramızda kendimize kural koyduk. Yani yan yana bile olsak, iki Türk bile olsak Türkçe konuşmamaya çalışıyoruz. Mesela bilmediğimiz kelimeyi de farklı yollarla açıklamaya çalışıyoruz birbirimize. Onu bile asla Türkçe olarak söylememeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince.
Peki, Londra'ya on üzerinden puan verecek olsak puanımız ne olur?
on üzerinden bir yirmi veririm herhalde. Yani Londra. Yani burası gerçekten başka bir seviye. Gerçekten başka bir seviye. Yani beklediğimin çok çok üzerinde. Hani böyle market videolarını falan görüyordum, yani inanası gelmiyor insanın ama gerçekten yani buraya geldiğinizde asla Türk parasına çevirmeyi düşünmeyin. O şekilde düşünürseniz psikolojiniz bozulur. Ama yani burada yaşıyormuş gibi hissetmeniz lazım. Çünkü buradasınız. Ee, buna göre yaşamanız gerekiyor. Baktığınız zaman her şey bence çok ucuz gerçekten. Hiç şeye düşünmeyin. Ee, burası çok pahalı. İşte bunu Türk parasına çevirdiğinde şu şu kadar falan gibi düşünmeyin. Bence her şey çok
Neler bile yine de çok ucuza geliyor. Gerçekten çok ucuz hani yemekler. Hani dedim belki ulaşım pahalı geçe, gelebilir ama ya yemek falan yani bence bunları dert etmeyin. Çok ucuza kıyafet falan da var.
Kesinlikle katılıyorum.
Hem de bu, bu ekonomiye göre çok ucuz yani, öyle söyleyeyim.
Maalesef özellikle İngiltere kriz döneminde aslında şu anda hani ona rağmen ekonomik olarak uygun oluyor. O zaman en güzel sorumuzu sorayım. Şaşırdığımız şeyler neler buraya geldiğimizde?
Ee, ilk geldim, eve yerleştim. İşte annem falan görüntüler arıyor. Onlara etraf falan geziyorum. Yolda yürürken işte insanlar hello falan diyor böyle. Allah Allah, hani niye bana hello dedi. Hani şimdi Türkiye'de böyle tanımadığınız insan size böyle merhaba demez durduk yere. İşte burada yanından geçiyorsunuz, işte hello, how are you falan gibi sorular soruyorlar. Yani bazen böyle kafa karışıyor. İşte size hello diyor. Ben ona mesela merhaba dedim bir kere yanlışlıkla falan. <laughs> Sonra yön çok karıştırıyor kafanızı. Şimdi burada arabalar tam tersi şekilde geliyor. Direksiyonlar sağda, trafik soldan akıyor. Yani normalde Türkiye'de ilk başta sağa ya da sola mı bakıyoruz? Onda kafam karıştı şu anda.
Önce sen.
<laughs> Şu anda da karıştı. Hatta geçen gün Hyde Park'ta aslında bisiklet kazası yaşıyorduk. Arkadaşlar kolumdan tuttular sağ olsunlar. Evet yani yön konusunda hala kafam karışık. Yani o şey.
Yerde yazıyor ama ne tarafa bakacağımız. Şöyle bakınca okları takip edebiliyorsun.
Yani şey mesela e, trafik ışıklarında herkes bekliyor falan, kimse geçmiyor. Bomboş yol, herkes bekliyor. Evet, yani bunu sadece biz yapıyoruz herhalde burada galiba.
Oradan Cemre diyor ki bugün biz geçtik. <laughs> Tebrik ederim.
O biraz garip. Alışık olmadığımız şey.
Türkler kendini gösteriyor.
Mesela yere sigara atmak, yani sigara konusunda mı? Pardon. <laughs> Pardon.
Cezası var.
Evet. Çöp mesela atamıyorsunuz yere falan. Cezaları var.
Bayağı cezası var bu arada.
Evet, altmış puan, yetmiş puan civarında bir cezası var. Küçümsemeyin, çok büyük para <laughs> bizim için.
Ki böyle sıfırdan yola çıkacak arkadaşlarımıza ne tavsiye etmek istersin?
Zaten Instagram'dan yazanlar oluyor. Ee, yani süreci anlatıyorum. İşte nasıl başladım, evrak sürecim nasıl oldu falan her şeyi anlatıyorum. Yani bence her şey çok kolay. Ee, zaten her yolu size zaten tek tek adım adım ilerliyorlar. Hani sizi böyle tek seferde bütün adımlar değil de yaptık, bitirdik, bitirip bitirip bitire bitire ilerliyorsunuz zaten adımları da. Ee, kolay. Bence hiç zor bir şey yok. Ee, yani benim sürecim aşağı yukarı bir ay falan sürdü. Bir, bir buçuk ay kadar. Sonucunda buradayız. Yani her şey çok güzel. Yani ne diyebilirim ki? <laughs> Konuşamıyorum.
İyi ki buradasınız.
İyi ki burada. Evet, sürekli bunu söylüyorum ama. <laughs>
Aslında her şey çok güzel. Yani İngiltere'de olmak, Londra'da olmak ama bu sürece en başından alacağım. Nasıl karar verdik? Bu yola nasıl çıktık? Aklımızda mesela tedirginliklerimiz var mıydı? Neden İngiltere'yi tercih ettik?
İngiltere tercih etmemin sebebi e, zaten burada herkes İngilizce konuşuyor. İngil- İngiltere zaten İngilizcenin e, ana yurdu. E, bu yüzden İngiltere'yi seçtim. E, yani burada mecbur maruz kalıyoruz zaten İngilizceye. Yani öğrenmek zorundasın, konuşmak zorundasın. E, bir yerden bir yere gitmek için sormak zorundasın. Başka bir dil kullanamazsın. E, bundan dolayı buna maruz, kendimi maruz bırakmak için İngiltere'yi tercih ettim. Çok memnunum buraya geldiğim için de. Teşekkür ediyorum sizlere de.
Peki Türkiye'de neler yapıyorduk?
Türkiye'de grafik tasarım işiyle uğraşıyordum. Bir baskı merkezinde hem operatör hem de grafik tasarımcı olarak çalışıyordum.
Ee, onun dışında iki yıl önce İngilizce kursuna gittim. B ikiden mezun oldum ama tabii Türkiye'de kimse İngilizce konuşmadığı için doğru düzgün pra- pratik yapamıyoruz. Ee, bu yüzden e, İngiltere'ye gelip bu dilimi burada daha iyi geliştirmek için buraya gelmeyi tercih ettim. Bu.
Peki em, yola çıkarken İngiltere'de bir dil okulu araştırırken nasıl süreçlerden geçtin?
Nasıl süreçlerden geçtim? Benim arkadaşım aslında e, ta- tavsiye etti bana burayı. E, sonrasında işte ben zaten gözümü karartmıştım artık. Artık yurt dışına gerçekten gitmek istiyordum. Hiç gözümü kırpmadan güvendim ve ön ödeme yaptım. Sonraki süreçlerde de yine çok iyi geçti. E, sürekli sorularıma cevap verdiler. E, sıkılmadan ben sürekli soru sordum. E, yani ta- ta- tatmin olana kadar soru sordum yani, öyle söyleyeyim. Yeterince tatmin oldum ve şu anda da buradayım. Evet, gerçekten çok garip bir his. Yani ben hiç inanmamıştım gerçekten buraya geleceğime. Çünkü İngiltere'ye gelmek gerçekten çok zor. Ekonomik durumu olarak çok iyi bir ülkede değiliz. Bunlar göz önünde bulundurursak şu anda bu, burada olmak çok başka bir şey gerçekten. Ee, buranın gerçekten zengin bir ülke ve medeniyet, medeni bir ülke olduğunun farkına varıyorsunuz buraya geldiğinizde. Türkiye'de yaşamadığımı fark ettim. Buraya geldiğimde gerçekten çok farklı bir hayattayım yani şu anda. Bilmiyorum ya, çok garip hissediyorum. Hala inanamıyorum ben. Sanki sabah uyandığımda gözümü tekrar Türkiye'de açacakmışım gibi hissediyorum. <laughs> Ama mutluyum. Güzel, evet, her şey çok güzel.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.